Bilinçaltına yönelik mesajlar. Bilinçaltını etkilemeyi hedefleyen mesajlara subliminal adı verilir. Bu kelime bilinçaltına yönelik gizli mesaj olarak da ifade edilebilir. Bu mesajlar bir ürünün reklamını yapmaktan bir inancın ya da görüşün propagandasını yapmaya kadar varan geniş bir yelpazede kullanılmaktadır. Bunlar görülen ve duyulan görüntülerden değil, bilinçaltımıza gönderilen söz, resim, görüntü ve şekillerden oluşur. Sinema ve televizyon filmleri bir saniyelik yirmi dört kareden oluşur. Her yirmi dört karelik bir saniyeden sonra bir aralık gelir. İşte bu aralıktaki görüntüler kesilip aralarına başka görüntüler atılarak yirmi beşinci kare oluşturulur. Görüntü saniyede bir bölü yirmi dört olacakken bu bir bölü yirmi beşe çıkar. Kareler yirmi beş olunca bir anda bir görüntü gelir ve anında kaybolur. Genellikle görünmez. Daha doğrusu görülür ama bilinç altında kalır. yirmi beşinci karenin temel mantığı da mesajı bilinçaltına göndermek olduğu için artık sinema sanayinde bu tekniği kullanmayan yok gibidir. Yani sizler evlerinizde bir televizyon kanalındaki herhangi bir dizi, film ya da bir belgeseli seyrederken aynı zamanda yirmi beşinci karelerle bilinçaltınıza gönderilen mesajları alabiliyorsunuz. Bu gizli mesajlar sayesinde o reklamı, diziyi, filmi ya da herhangi bir resmi hazırlayan kişi kendi hedefine, niyetine ve ideolojisine göre vermek istediği mesajı yirmi beşinci karelerle bilinçaltına göndermiş oluyor. Filmlerde ve reklamlarda gözle görülen mesajlar bu kadar etkili olmuyor. Çünkü insan bilinçli bir tercihle gördüklerini veya duyduklarını ya reddediyor ya da kabul ediyor. Oysa ki yirmi beşinci kareyle verilmek istenen mesaj ister istemez bilinçaltına kaydediliyor. yirmi beşinci karenin ve subliminal reklamların temelinde bu düşünce yatar. Hedefteki kitlenin bilinçli seçim hakkını elinden alarak onları gizlice kendi hedefine ve ideolojisine göre yönlendirmek. Önceleri bu bilinçaltı telkinlerini ticari hedefler ve büyük şirketlerin mallarını halka pazarlamanın bir yolu olarak gördüler. Daha sonra ise bu taktiği öğrenen her kişi ve her yapımcı kendi niyet, inanç ve ideolojisine göre vermek istediği mesajları bu yolla insanlara zerk etmeye başladılar. Subliminal teknolojisi maalesef çizgi filmlerde, şarkılarda, reklam panolarında, filmlerde yasal olmayan bir şekilde kullanılıyor. Çocuklara sevgiyi, kardeşliği öğütleyen, masum zannettiğimiz çizgi filmlerin arasına pornografik resimler, şiddet unsuru içeren görüntüler bu teknolojiyle saklanıyor. Çocuğumuz fark etmeden o görüntüleri beynine konuk ediyor ve şahsiyetinin oluştuğu o en ciddi yaş diliminde bu görüntüler içeride, bilinçaltında hapsoluyor.
Artık siz siz olun, her gördüğünüze ve duyduğunuza çok dikkat edin. Televizyonda izlediğimiz pek çok dizide ya da filmde ya marka yerleştirme ya da sanal reklam uygulamalarıyla karşılaşıyoruz. Film başlarken genelde bu filmde sanal reklam uygulaması yapılmaktadır uyarısı vardı. Ekranda bir ovada yol alan otomobili izlerken birden bir mimarlık firmasının reklam tabelası ve bir apartman beliriveriyor. Ortalık yerde duran çeşitli reklamlar ve tabelaların altında beliriveren markalar. Kaldı ki Türkiye'de ve dünyanın birçok yerinde bilinçaltı reklam yasaklanmıştır ama bütün reklamları, dizi, film ve belgeselleri bilinçaltı mesaj içerip içermediği noktasında denetleyecek bir yapı kurulamamıştır.
Şikayetim var. Sahil Şeridi Oteli. Otelinizin hiçbir hizmetinden memnun kalmadık. Antalya merkezine gidebilmek için bir buçuk iki kilometre yürümemiz gerekiyordu. Plaja gidebilmek için de en az on beş dakika yürümemiz gerekiyordu. Özellikle otelin yemekleri kötüydü. Isıtıp ısıtıp getiriliyormuş gibi. Gündüz su istedim. Otelde içecek su bile kalmamış. Otelde su yok. Çıkıp marketten su alıyorduk. Arkadaşım ve ben tatil zehir olmasın, anlayışlı davranalım dedik ama her yerden bir patlak çıkıyordu. Doğrusu iki gün zor dayandık. Üçüncü gün de ipler iyice koptu. Öğlen saatlerinde şortlarımızı giyip plaja indik. Gün boyu denizdeydik. Akşam yedi gibi otele geldik. Odamıza geçtik. Arama yapmam gerekiyordu. Odamda çekmecemde cüzdanımla beraber telefonumu bırakmıştım ama odada telefonum yoktu. Otelin müdürüne bu durumu anlattım. Müdürün cevabı da ben ne yapayım, telefonunuza sahip çıksaydınız oldu. Kuşkusuz otel görevlileri cüzdanımı ve telefonumu çaldı.
Haziran'ın on üçünde satış yaptıklarına göre bu işi becerebiliyorlar düşüncesiyle markaton nokta com'dan bir ürün sipariş ettim. Ürünle ilgili ödemeyi hemen kredi kartımdan düştüler. Asıl süreç de bundan sonra başladı. Yaklaşık bir hafta ürünü kargoya vermediler. Kargoya verdik diye bilgilendirme yaptılar ve kargo takip numarasını bildirdiler. Verilen kargo takip numarası ile ilgili bir kayıt kargo firmasında yok. Bununla ilgili de bana bilgilendirme yapacaklarını söylediler. Aksine yine bilgi vermediler. Bunun üzerinden de yaklaşık bir hafta geçti. Uzun zamandır internetten alışveriş yaparım. Açıkçası ilk defa bu kadar çalışma ciddiyetinden yoksun bir firma gördüm. Bakalım, tekrar e-posta yolladım ücret iadesi için. Zira cevap gelmezse yasal süreci başlatmayı düşünüyorum hiç üşenmeden. Bu arada telefon ile destek hizmeti vermiyorlarmış. Sanki elektronik ortamda çok sorun çözebiliyorlarmış gibi.
Bilgiç İnsan Dil Kursu. Kurs dondurma sürecinde sorun çıkardılar. İstanbul Taksim Şubesi'nde yaklaşık seksen saatlik bir eğitim aldıktan sonra iş pozisyonundaki değişiklik ve kurs saatleri nedeniyle kursumu önce dondurmak istedim.
İş yoğunluğum nedeniyle kursu tekrar dondurmak istediğimde bunun mümkün olmadığını öğrendim. Sözleşmede K D V dahil yedi bin dokuz yüz lira yazmasına rağmen kursu dondurduğum zaman benden K D V ödememi istediler. Ben hiçbir şekilde Bilgiç İnsan Dil Kursu'na ekstra bir ödeme yapmayacağım. Hukuki davalarımı açtım şu an. İhtarnamemi gönderdim.
Özgeçmiş. on bir Mayıs bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Erzurum'da doğdum. Erzurum Atatürk İlkokulu'nda, Erzurum Zübeyde Hanım Ortaokulu'nda, Erzurum Zübeyde Hanım Lisesi'nde okudum. bin dokuz yüz seksen iki yılında kazandığım İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünü bin dokuz yüz seksen altı yılında birincilikle bitirdim. bin dokuz yüz doksan altı yılından beri Eczacıbaşı'nda hijyenik ürünler bölüm şefi olarak çalışıyorum. bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında Selin Güzellik'te uzman olarak ve bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz doksan yılları arasında da Can Tekstil'de uzman yardımcısı olarak görev yaptım. Görevlerim sırasında İngiltere, Hollanda ve Almanya'daki çeşitli fabrikalarda incelemeler yapacak kadar orada bulundum. Evliyim ve üç çocuk sahibiyim. Çiçeklerle ilgilenmekten, klasik müzik dinlemekten ve yüzmekten hoşlanırım. bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri İstanbul Yüzme İhtisas Kulübü'ne üyeyim. İyi derecede İngilizce ve İspanyolca, orta derecede Çince ve anlayabileceğim kadar da Arapça biliyorum. İyi derecede bilgisayar bilgisine sahibim.
Marko Paşa, Sultan Abdülaziz döneminde yaşayan Rum hekimidir. Üstad bir hekim olan paşa, çokça hastayı tedavi eder ve sağlığına kavuşturur. Halk arasında da çok ünlüdür. Her gün belki yüzlerce insan kapısını çalar. Hastalıklarına çare arar. Bunca insanı bırakın derdine çare olmayı, dinlemek bile imkansız bir hal alır. Bu duruma kendince bir çözüm bulur. Kapısına gelen hastalarını dikkatle dinler ve onlara şöyle der. Anladım, anladım ama ne? Biçare hasta da bu anlamsız soru karşısında herhalde iyi anlatamadım diye düşünür ve tekrar anlatır. Ama yine Marko Paşa anladım ama ne der. Bu böyle olunca hastalar çareyi oradan uzaklaşmakta bulurlar. Zamanla Marko Paşa'nın ünü unutulur gider.
Yazlık sinemalar. Kentten haberler veren bir dergi, eski bahçe sinemaları geri geldi diye bir başlık atmış. Birkaç görüntü ile süslemişti yazıyı. Rahat koltuklar, modern bir perde, süslü bir bahçe, açıkça görülüyordu fotoğrafta. Belli ki hizmet de kusursuzdu bu güzel ortamda. Ne var ki bu değildi benim yazlık bahçe sinemalarım.
Yaşlı birisine makyaj yapmışlardı güzelleşsin diye. Oysaki unutmuşlardı yaşlılığın da bir güzellik olduğunu. Keşke anılarda, eski fotoğraflarda bıraksalardı bir zamanların kuru yüzlü, iskemleli, buruşuk perdeli eski dostunu. Bilgisayarsız, televizyonsuz o yılların tek seçeneği ve düş makinesiydi sinema. Gezmeye gitmek kavramı dışında yaşayan canlı bir yanı, bir kişiliği vardı sanki sinemanın. Tüm İstanbul'un milli bir park gibi olduğu, pırıl pırıl denizi, yemyeşil gezi yerleri, az nüfusu ile tadına doyulmadığı devirlerde çoğu kez tramvayla, vapurla yapılan sakin çevre gezilerinden tatlı bir yorgunlukla dönülürdü evlere. Ancak keyifle yenen bir akşam yemeğinden sonra ailenin bir büyüğünden gelen "Alın minderlerinizi, sinemaya gidiyoruz" cümlesi sinirli bir değnekle silerdi gün boyu yapılan gezinin yorgunluğunu. Kış boyunca kapalı salonlarda gösterilen filmler, yazın gelmesiyle bahçe sinemalarına taşınır, oralarda başlardı oynamaya. ellili yıllarda gözde olan yazlık sinemalar, altmışlı yıllarda fazlalaşarak hemen hemen her semtte görülmeye başlamış, ancak yetmişli yıllarda televizyon denen büyülü oyuncağın evlerimize girmesiyle kaybolup gitmişti. Babamın kucağında seyrettiğim Avare isimli müzikal, Hint filmi o yaza damgasını vurmuştu müziğiyle. Radyoda, gazinoda, sinemada, sokakta hep o söylenip çalınıyordu coşkuyla. O yılların elit tabakasının toplandığı Caddebostan semtindeki bahçe sinemasına, arka yollardaki bahçeli evlerin ve köşklerin arasından kestirmeden çıkılarak biraz da erken gidilirdi aceleyle. Büyük çınarların altındaki tahta iskemlelere yerleşilip film başlayana dek çevreyi izlemek büyükler için ayrı bir sinema öncesi zevkiydi. Zaman zaman izlenen filmdeki o zamanki çocukluk deyimimizle esas oğlan, yani filmin kahramanı kötü adama dersini verdiği zaman şaka ile karışık bir alkış, ıslık kıyamet tüm sinemayı kaplardı. Kimi korku filmlerinde gerilim doruktayken sırf bu anı bekleyen arka sıradaki muziplerin çıkardığı bir garip ses yine sinemayı dalgalandırır, sinirler boşanır, gülenler, kızanlar birbirine karışır, komediye dönerdi seyredilen korku filmi. Tüm bu yıllar geçip delikanlılık yıllarına geldiğimizde televizyon girmeye başlamıştı yaşamımıza. Bunun etkisi bahçe sinemalarında görülmüş, bu eski dost yavaş yavaş çekilmeye başlamıştı çevremizden. Sonra bahçe sinemaları da betona, değişen kent yapısına yenik düşerek kaybolup gitti zamanın uçsuz bucaksız tünelinde. Şimdi görkemli otellerin bakımlı bahçelerinde, üstlerine ciciler biciler giydirilip makyaj yaparak oturtuyorlar geçmiş yılların bu vefakar dostlarını.
Sulhi Dölek'le röportaj. Her bölümü günlerce televizyon izleyicisinin gündemini meşgul eden Süper Baba ve İkinci Bahar'ın senaryosunu o yazdı. Ama yazar ve senarist Sulhi Dölek ne Hanım ne de Ali Haydar kadar tanınıyor. İkinci Bahar'ın bütün hikayesinin giriş, gelişme ve hatta sonuç olarak en baştan belli olduğu doğru mu?
Evet, kesinlikle. otuz bölüm olarak planlandı. Ekonomik kriz baş gösterip reklamlar kesilince böyle pahalı bir dizinin yayınlanması durduruldu tabii. Ama bir yıl sonra tekrar başladı ve en son otuz yedi bölümü tamamladık.
Baştan sorayım da içimiz rahat etsin. Beklenen sonu öğrenme ihtimalimiz var mı?
Söylemem. Gazetecilere güvenmiyorum.
İlginin azalması ihtimalini düşünerek mi insanlar doymadan dizi bitiriliyor?
Devam edebilir. Çok daha az gerilimli bir noktadan başlayıp yıllarca süren diziler var isterseniz. Ayrıca çok özenli bir yapım, oyuncular iyi, her satırına dikkatle eğiliyoruz. Yani isteseydik sürerdi. Ama birincisi baştan öyle planlandı, ikincisi uzarsa zorlamalar başlayacak, tekrarlar olacaktı. Ayrıca bitmesi de kimseyi üzmemeli. Çünkü Süper Baba bitti. Taklitleri başladı. İkinci Bahar'ın da taklitleri olacak. Seyirci değer yargılarını sağlamlaştırmadıkça bunlar hep olacaktır.
Siz ikinci Bahar'ın böyle fenomen haline geleceğini biliyor muydunuz?
Bu işlerde kesinlik yok. Süper Baba'ya başladığımızda ilk on üç bölüm kimse bizi fark etmedi. Hatta ikinci on üçün sözleşmesi bile imzalanmayacaktı. Her şey zamanla oldu. Televizyon büyük bir curcuna.
Kendi senaryonuzdan izleyici gibi etkilendiğiniz oluyor mu?
Evet, geçen gün karıma ve çocuklarıma da söyledim. Gülmek daha kolay. Eskiden beri komik bir şey yazarken bilgisayarın başında deli gibi gülerim. Ama bu dizide ilk defa yazarken hüzünlendiğimi hissettim.
Dünyanın en şanslısı ve en şanssızı. Biliyorsunuz, haftada bir gün pazar günleri okurlarımdan Tahsin Kaya kardeşimin deyişiyle light yazarım. Bugün sizlere dünyanın en şanslı ve en şanssız insanından söz edeceğim. İsterseniz dünyanın en şanslı insanından başlayalım. Merak ediyorsunuz değil mi? Kimdir dünyanın en şanslı insanı ve neden şanslı sayılıyor? Adı Frana Selak, yetmiş dört yaşında emekli bir öğretmen. Hırvatistan'da yaşıyor. Bugüne kadar tam yedi büyük felaketten kurtuldu ve bu felaketlerin ardından zengin oldu. bin dokuz yüz altmış iki yılında Saraybosna'dan kalkan Dubrovnik'e giden trene bindi. Tren raydan çıktı ve birkaç vagon nehre düştü. Buz gibi suda on yedi kişi boğuldu. Selak'ın kolu kırıldı ama kurtuldu.
bin dokuz yüz altmış üçte Zagreb'de D C sekiz tipi uçağa bindi. Uçak havadayken kapısı açıldı ve Selak aşağıya düşen yirmi kişiden biriydi. on dokuz kişinin öldüğü kazada Selak saman yığınına düştü ve yaralı olarak kurtuldu. bin dokuz yüz altmış altıda bindiği otobüs nehre uçtu, dört kişi öldü. O birkaç sıyrıkla kurtuldu. bin dokuz yüz yetmişte otomobiliyle giderken motor alev aldı. Kendisini dışarı zor attı. Aracın benzin deposu infilak etti. O sapasağlam ayaktaydı. bin dokuz yüz yetmiş üçte otomobilinde meydana gelen patlamada sadece saçlarının bir bölümünü kaybetti. bin dokuz yüz doksan beşte Zagreb sokaklarında yürürken otobüs çarptı, yaralı kurtuldu. bin dokuz yüz doksan altıda otomobili bir virajda Birleşmiş Milletler'e ait kamyonla çarpıştı. Skoda marka otomobiliyle uçuruma yuvarlandı. O bir ağacın üstüne düştü, otomobil yandı. iki bin üçte Frane Selak piyangodan on iki trilyonluk ikramiye kazandı. Bugün hala zengin ve hala yaşıyor. Şimdi gelelim dünyanın en şanssız insanına. Bernard Anheranks'a dünyanın en şanssız insanı deniliyor. Bütün şanssızlıklar onu buluyor ama kurtulduğuna göre şanslı sayılıyor. Bay Felaket adı takılmış olan bu adam gerçekten yürüyen bir felaket. Soyadını okumakta zorlanabilirsiniz. Yazının akıcılığını bozabilir düşüncesiyle ondan ilk adıyla söz edeceğim. Bernard on yedi yıl içinde tam yüz elli ciddi kaza geçirmiş. Ayrıntılar bir yana, iki kolu ve bacakları defalarca, birkaç kere de kafatası kırılmış. Sırtından defalarca yaralanmış. elli yaşında bir kuaför olan Bernard, sigortalandığım şirketi o kadar çok ziyaret ediyorum ki artık orada herkes bana ilk adımla hitap ediyor diyor ve ekliyor. Allah'tan şanslı olduğum bir yön var. Kazaların çoğunda benim hatam yoktu ve beni hala sigortalıyorlar. Bernard ilk kazasını on üç yaşındayken yaşamış. Yeni cilalanmış döşemede yürürken düşüp bacağını iki kez kırmış. İşte bu kazadan sonra öteki kazalar yağmur gibi gelmeye başlamış. Bernard, sonra bir ağaçtan düştüm, kolum kırıldı. Sonra rugby oynarken aynı kolum birkaç kez daha kırıldı. Derken bisikletimle giderken şiddetli bir rüzgar çıktı, devrildim ve dizim parçalandı diyor. Şimdi gelin Bernard'ın kaza kronolojisine bir göz atalım. on dört yaşında dev bir çöp tenekesinin içine düştü, çıkamadı. Az daha boğuluyordu. Aynı yıl yine bisikletle yolda giderken frenleri boşalan bir otomobil gelip arkasından çarptı ve Bernard'ın kafatasının çatlamasına neden oldu.
İleriki yıllardan birinde bir köşe başında arabasının içinde otururken köşeyi hızla dönen bir kamyonun altında kaldı. Önüne konan tokozlardan kurtulan bir diğer kamyon evinde pencerenin önünde kahvaltı eden Bernard'a çarptı. Bernard hastanelik oldu. Bernard aynı yıl benzeri bir olay yaşadı. Aşırı süratli bir otomobil Bernard'ın kuaför dükkanına girdi. Her tarafına yüzlerce cam kırığı saplanan Bernard yine hastanenin yolunu tuttu. Bay Felaket bir kayak merkezinde tatil yaparken kontrolsüz bir kayakçı gelip üzerinden geçti, bacağını kırdı, omurgasını zedeledi. Bernard bu kazadan sonra yedi ay çalışamadı. Bir suçluyu kovalayan polis, Bernard'ın klasik Mercedes'ine öyle bir çarptı ki adam dışarı fırladı. Sonuç beş ciddi kırık. Yeni aldığı Porsche marka arabasıyla giderken yolda duran kırık bir şişenin üzerinden geçti. Lastikler yırtılınca araba ancak bir ağaca çarparak durabildi. Rüzgarlı bir günde yolda yürürken önünden geçtiği evin üst katında bir cam patladı. Aşağı düşen cam parçası kolunu kesti. Avrupa'yı gezerken yolu Almanya'ya düştü. Frankfurt yakınlarında çalınmış bir arabayla kaçan iki silahlı soyguncu tarafından rehin alındı. Kafasına yediği tabanca darbesiyle kafasında bir çatlakla yaşamını zor kurtardı.